Herkese merhabalar. Hepinize mutlu hafta sonları, güzel bir gün diliyorum. Sizler için yine bugünkü videomuzda da izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Sizler de bir şekilde bu videoyu açtıysanız eğer bu fal sizin için olacak. Bu arada bütün burçların bir ve on beş Kasım arası kahve ve tarot fallarını tamamlamıştım arkadaşlar. Bitiş ekranında oynatma listesini paylaşacağım. İzlemediyseniz eğer burcunuzun Kasım ayı, daha doğrusu Kasım'ın ilk yarısı bir on beş Kasım kahve ve tarot falı videosunu izlemeyi unutmayın. Daha sonra on altı ve otuz Kasım falınız da gelecek arkadaşlar. Takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Hemen fincanınızı açarak yorumunuza geçmek istiyorum. Evet. Yeniden doğuş enerjisi gibi. Yani burada farklı şekillerde görüntüler oluşuyor. İçinizden böyle dışarı yayılan bir imaj, bir imge oluşturan. Şimdi burada diyor ki sanki bazı konularda kendinizi adeta yeni baştan doğmuş gibi hissedeceksiniz. Yeni başlangıçlar. Yani yeni başlangıçlar dediğim illa bir şeylere başlamak değil aslında. Kendiniz için hani hayatımın geri kalanının ilk günü moduyla bir şeyleri daha farklı yaşamak gibi aslında. Bundan sonra farklı yaşayacağım, bundan sonra bu, bu konuda böyle davranacağım dediğiniz başlangıçlar. Anlatabildim mi? Biraz böyle bir şey. Evet, aynı anda çok fazla şeye koşuşturduğunuzu ve yetişmeye çalıştığınızı görüyorum ama biraz sizi aşmış arkadaşlar. Bu ara üstleneceğiniz sorumluluklar sizi aşabilir, fazla gelebilir, her yere yetişemeyebilirsiniz diyor. Bunu sadece gerçek anlamıyla fiziksel bir yorgunluk ya da bir iş yapma olarak düşünmeyin arkadaşlar. Bazen mental olarak da bir şeylere yetişmek, yetişmeye çalışmak bizi yorabilir. Böyle bir şey de olabilir. Yani çok fazla şeyi düşünmek, çok fazla problemi çözmeye çalışmak gibi. Evet, birine elimizi böyle yapmışız. Bak seni son kez uyarıyorum, ayağını denk al gibi. E, belli ki bir konuda sizi fazlaca çok ıı, uğraştırmış diyeceğim. Yani bir, bir uyarırsınız, iki uyarırsınız, artık üçüncüde değişmesini beklersiniz değil mi? Bu kişi de hala aynı şeylerin devam ediyor olması siz de artık en son son uyarımı yapıyorum, bir daha uyarmam gibi bir uyarıya sebebiyet veriyor. Üç kişi keyifli bir sohbet ediyorsunuz arkadaşlar. Burada aslında mental olarak iyi gelmesi, iyi hissettirmesi, duygusal açıdan sizi rahatlatıcı bir görüşme gerçekleştireceğinizi söyler. Şu bile olabilir, özellikle buluşmazsınız ama bir yerde denk gelirsiniz. Karşılaşmak, o anki sohbet iyi gelir. Bu da olabilir. Biraz böyle. Evet.
Şimdi burada yumruğunuzu sıkıyorsunuz arkadaşlar. Ama diyor ki sabırlı olduğunuz bir konu var. Aslında e, hani ben bu konuda artık kendimi tutuyorum dediğiniz, sinirliyim ama tepki vermiyorum dediğiniz konularda bir taraftan da hazırlanıyorsunuz arkadaşlar. Hani olur da gerçekten sabrım taşarsa da e, o tepkiyi vereceğim gibi bir şey bu. Bu arada arkadaşlar isteyip de elde edemediğiniz bir şey mi oldu? İçinizde ukde kalmış bir şeyden bahsediyor. Diyor ki sanki bunun için tekrar bir fırsat sunulacak size. Evet, ilk denemende başarısız oldun ya da bir şekilde istedin ama olmadı. Şimdi ikinci bir fırsat daha karşına çıkıyor gibi. Bu durumun sizi rahatlatması. Evet. Çok enteresan. Bir kişiyle mesafe olarak uzaksınız ama uzaklık da değil aslında. Konuşmadan iletişim kurmak. Belki aynı evin içindesiniz ama tepki vermiyorsunuz, bir şey söylemiyorsunuz ama sadece bakarak anlatmak gibi. Telepatik etki. İkiniz de birbirinizin zihnini okuyorsunuz ve anlaşabiliyorsunuz. Böyle bir etki hissedeceksiniz bir kişiyle aranızda. Evet, birisi size şapka takıyor arkadaşlar. Sen bunu hak ettiğin gibi size hak ettiğiniz değeri sunmak, bir özellikle saygı gösterisinde bulunmak diyeyim. Birinden böyle bir değer göreceksiniz. Evet, sıkıntılarınızı böyle iyice azaltmışsınız. Yani şöyle söyleyeyim. Tamam, sıkıntılar bitti, oh rahatladığınız diyemem ama öyle bir azalmış ki hani artık görmezden gelinebiliyor, artık yok sayılabiliyor gibi bir şey. Bir de yollarınız açılmış arkadaşlar. Hani bugüne kadar çeşitli sebeplerle ertelediğiniz yollar, yerler, bir şeyler varsa bununla ilgili olarak diyor güzel gelişmeler var arkadaşlar. Yani artık ertelemenizi gerektirmeyecek ya da uygun zamanı bulması ya da şu var. Şimdi doğrudan bu yola gideceksiniz diyemem ama hep parayı bahane ettiğiniz bir yerde nedir ya parayı bir şekilde ayarlarız diyerek aslında daha somut bir şekilde oraya gitme planı yapmak. Böyle durumlar var. Evet. Birisi size psikolojik destek veriyor gibi görünmüş. Şimdi burada tabii ki doğrudan terapiye gitmeniz gerekmiyor ama birinin sizi rahatlatması. Tabii ki terapi rahatlatmakla da ilgili değildir bu arada. Ee, bir şeylerin farkına varmak, gerçekliği anlamak ya da yani hani ben psikoloğa gideyim de beni teselli etsin değil yani. Burada aslında karşınızdaki kişinin de tam olarak yaptığı şey teselli değil. Bir şeylerin farkına varmanızı sağlıyor. Fakat bu size çok iyi hissettirecek gerçekten hangi konuda yapıyorsa bunu.
Evet. Bak hep gizli kapılar gördüm arkadaşlar. Yani birçok sorun için gizli çözümler. Yani çözüm doğrudan gözükmüyor ama gizli bir yerde bir kapı var. Onu bulursanız işte orada çözülecek gibi. Ve yine size sunulan fırsatlar için de bunu söylüyor. Hiçbirisi böyle önünüzde kocaman bir kapı olarak açılmıyor. Sizin görmenizi bekleyen gizli kapılar gibi. Hani vardır ya işte o onu sizin bulunmanız gerekir. Hep böyle durumlarla karşılaşıyorsunuz bu dönemde özellikle. Evet, yılanlar etkisiz hale gelmiş arkadaşlar. Sizinle ilgili olumsuz, negatif düşüncelere sahip olan ya da bu tarz tavırlar gösteren kişiler için söylüyorum özellikle, kendilerini geri çekmeleri. Yani artık size zarar veremeyeceklerini ya da bir şekilde etkilenmediğinizi anlamış olmalılar ki geri çekiliyorlar. Burada bir başkası aracılığıyla bir para gelişi var arkadaşlar. Haneden birine bir para gelecek olabilir mi? Mesela o kişi de o parayı sizinle paylaşacak olabilir ya da hanenize bir katkısı olabilir. İki haftaya kadar böyle bir para gelişi olacak. Ve tabağınızla devam ediyoruz. Evet, bir imaj tazeliyorsunuz arkadaşlar. Artık tazeliyorsunuz. Neden artık? Daha önce de aklınızda gel git yapmış. İşte saçımı kestirsem mi kestirmesem mi? Şunu yapsam mı yap. İşte bu düşüncelerden sonra artık tamamen evet yapacağım düşüncesine geçişinizin olması ve yapmanız. Evet, zihninizin içerisinde biraz kendi kendinizi doldurmuşsunuz arkadaşlar ya. Bazı konuları kendi kafamızın içerisinde biz büyütürüz. Biz o konunun üstüne e, konuşup durup ondan sonra kendi kendimizi gaza getiririz. Sizde de biraz böyle olmuş. Basit bir şeye biraz fazla anlam yüklemişsiniz. Yani tamam, negatif bir şey olmuş olabilir ama o kadar derinlemesine inceleyip her detayı sorgulayıp e, buna gerek yokmuş ama yapmışsınız bunu da. Evet. Birilerine bir ekrandan bir şey izletiyorsunuz arkadaşlar. Hani bak sen, ben kaydettim, sen bunları bunları yaptın işte gibi. Kendi yaptığı şeyleri göstermek. Şimdi aslında ayna tutmakla benzer bir şey. Televizyondan bir şeyler izletiyorsunuz ama bu, bu, bu sefer daha kanıtlı der. Şimdi ayna tuttuğunuzda kendinle yüzleş bakalım gibi bir takım sözlerle. Fakat burada kanıtınız var. Televizyondan izletmek. Bak gördün mü? İşte bu, bu da senin videon. Sen bunu bunu yaptın gibi birilerini bir şeylerle yüzleştireceksiniz arkadaşlar. Ee, ve beklediğiniz sonuca da ulaşacaksınız bu arada. Çünkü aydınlık çıkmış.
Hane içinde canı sıkkın biri var arkadaşlar. Sizden bir destek bekliyor olabilir. Bir konuda belki o sıkıntısını kendisi dile getiremiyor. Belki bir şekilde canı sıkkın ama ifade edemiyor. Bilmiyorum, belki de bilincindesiniz ama sizden destek istiyor. Evet, çok sıkılacağınız bir ortamdasınız. Hani benim burada ne işim var edasıyla oturduğumuz yerler olur ya, tam olarak böyle bir şey. Ee, çok uzun sürecek, yani saatlerce sürecek bir şey değil ama kısa bir süre bile bulunmak bazen bize mental açıdan kötü hissettirebilir. Burada da yaşadığınız şey bu. Bu arada hep farklı farklı yerlerden sevinç gözyaşları aktı. Size şunu söyleyeyim. Realde çok ciddi bir gelişme yokmuş gibi görünse de içten içe bir şeylerin yoluna girdiğini bilmenin hissi, yolunuzun açıldığını, o tıkanan yolların önündeki engellerin kalktığını bilmenin getirdiği bir sevinç gibi. Çünkü sevinç gözyaşlarınız var ama hiçbirisi e, çok bariz bir olaydan dolayı e, mutlu oldum, sonucu gördüm şeyi değil. Ama biliyorum mutluluğu. Birisi sizi bekliyor arkadaşlar ya. Birine yani sizden cevap beklemesi, olumlu cevap beklemesi bir konuda, dönüş beklemesi gibi bir durum. Kimdir bilmiyorum ama bu kişiye dönüş yaptığınız takdirde mutlu olacağını söyler. Evet. Bak, bir yere gitmenizi engelleyen birisi var. <clears throat> Yani şimdi sana izin vermiyorum gibi bir şey değildir doğrudan ama sonuç itibariyle onun yaratmış olduğu bir engelden dolayı bir yere gidememek gibi. Bu engelin geçici olduğunu söyler bu arada. Ama şimdilik bir süre ertelemeniz gerekebilir o durumdan ve o kişiden dolayı. Gözlerinizi kapatmışsınız arkadaşlar. Bazı yerlerde olan bitene de şahit olmak istemeyeceksiniz. Kim ne yapıyorsa yapsın, ben çok sıkıldım, bilmek bile istemiyorum diyerek kendinizi biraz konuşmalardan, laflardan ve olan bitenden soyutlamak bazı yerlerde ve bazı konularda. Evet, birisiyle bir inatlaşma yaşayacaksınız ama aydınlık çıkmış olması sizin galip geleceğinizi gösterir ya da bir şekilde orta noktada uzlaşmak gibi. Yani sonuç itibariyle sizin aleyhinize olacak bir durum değil. <clears throat> Evet, burada kendinize ne derler? Taht yapmak gibi. Kendinize bir yer yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben oraya oturacağım, çıkacağım. Hani bir hedef koymak gibi. Burada e, özellikle sanki vazgeçtiğiniz hedeflerinizi de yeniden gündeminize koyuyorsunuz. Çeşitli sebeplerle deriz ama bu saatten sonra olmaz. Olacak olsa olurdu falan. İşte o vazgeçişlerinizin dönüşmesi. Vazgeçmek zorunda değilim. Hayır, tekrar yapabilirim demek ve o kadar aydınlık çıkmış olması siz bir gün çıkıp oturacaksınız oraya diyor.
Ama şu da var, bir şeyleri ertelememek lazım tabii ki. Yanlış da olsa şimdi başlayıp şimdi hatalıysa hatanızı şimdi görüp hemen düzeltmek, tekrar yolunuza devam etmek en hayırlısı görünüyor. Evet, laf arasında duyacağınız bazı şeyler size ilham olacak. Ben böyle düşünmemiştim. Bak bir de bu açıdan bakayım ya da bunu da değerlendirebilirim, ben de yapabilirim gibi ilham vermesi ya da sizin açınızdan yapılabilecekler listesine eklenmesi gibi. Anlatabiliyor muyum? Biraz aslında baktığınız şeye dümdüz bakmayı bırakmışsınız. Farklı açılardan bakıp farklı şekilleri yorumlayabilmek. Elinizde bir mendil devamlı sallanıyor arkadaşlar. Bu da aslında sürekli sallıyor olmanız aslında sürekli bir gelişme olacak diyor. Hani bir akış gibi gelişme e, aşaması, bir olayın gelişme aşaması gibi düşünün. Ama hep bir hareketlilik ve diyor hep de e, olumlu sinyaller alacağınız bir dönem. Bak falın başından sonuna kadar size şunu söyleyeyim. Ne diyor biliyor musunuz? Önümüzdeki birkaç haftalık dönem için özellikle çok bariz şu oldu da ben havalara uçtum diyeceğiniz bir şey yok. Ama her şeyin yavaş yavaş rayına oturması, bunu görmeniz ve o günlerin de yakın olduğunu bilmenin getireceği bir huzur. Anlatabiliyor muyum? Tam olarak bu var. Bir de L harfi gördüm arkadaşlar. Adında ya da soyadında Lüleburgaz'ın L'si, bu harf olan birinden apaydınlık, tertemiz alacağınız bir haberle havalara uçuyorsunuz bir haftaya kadar. Bu özellikle bu kişinin dönüşü de olabilir. Bu kişiden doğrudan bir irtibat beklemek de olabilir. Vereceği haberden ziyade onun araması, onun iletişime geçmesi gibi bir durumda söz konusu olabilir. Bir kişi burada ters dönmüş bu arada. Bir kişiyi hayatınızdan çıkartıyorsunuz ya da farklı konumlandırıyorsunuz. Aydınlık çıkmış olması da bunun doğru ve yerinde bir karar olduğu ve bu kararınızın da arkasında duracağınızı gösteriyor bize son olarak arkadaşlar. Ve bu cümlelerimle de falınızı burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.